Seçim öncesi hoyratça yapılan harcamaların, popülizmle gerçekleşen savurganlıkların, belediyelerimizi nasıl zora soktuğunu üzülerek izliyoruz. Kaynaklarının önemli bölümü geçmiş dönem S G K prim ve vergi borçları için kesilen belediyeler büyük sıkıntı içerisindeler. Çare olarak, işleyen çarkı döndürebilmek için halka sunulan temel hizmetlere yapılmak istenen zamlar da yurttaşı rahatsız edici boyutlarda. Personel giderleri yasanın öngördüğü oran ve rakamların çok üstünde olan belediyelerde de büyük bir sorun söz konusu. Bursa'da da Sayıştay denetimlerinde yüzde otuzluk personel giderinin üstüne çıkan belediyelerin bu konuda uyarıldığı, personel azaltmaları istendiği konuşuluyor. Personel azaltmanın da bir bedeli var, belediyeler için ağır bir tazminat yükü söz konusu. Bu konuda emekli edilecek ve iş akitleri feshedilecek personelin tazminat ödemeleri için kimi belediyelerimizin meclislerinden yetki alıp, bankalara uzun vadeli ödeme koşuluyla kredi talebinde bulunduklarını da biliyoruz. Bursa'da önümüzdeki aylarda toplu taşıma, su, ruhsat ve altyapı harçları, çevre temizlik vergisi, çöp vergisi ve benzeri gibi çoğu belediye hizmet kalemine ek bütçelerle yeni zamlar yapılması söz konusu. Gerçi tahmini bütçeler bütün yıl geçerli olacak şekilde kabul edildi ama, bunların revizesinin de gündemde olduğunu duyuyoruz. Yani, ek bütçelerle ek kaynaklar oluşturmak için kimi belediye hizmet kalemlerine artışlar yapılacağı dillendiriliyor. Kentimizdeki on iki saatlik grevi başarılı bir şekilde sonuçlandıran Büyükşehir Belediyesi'nin ve B U R U L A Ş I N önümüzdeki günlerde toplu taşımaya yeni bir zam talebiyle U K O M E'ye başvurması da bekleniyor. Keza, B U S K İ Genel Müdürlüğü, su tarifelerine artışa gidilmesi için Genel Kurula ve Büyükşehir Belediye Meclisi'ne başvurusu var. Bu kısa süre önce de yeni projeler için alınan altyapı katılım bedellerine de astronomik artışlar yapmıştı. Hasılı, mali açmazda olan belediyelerimiz çıkar yol bulabilmek için hizmetlerin fiyatlarını gözden geçirecekler. Çünkü, merkezi idareden belediye gelirlerini artırmaya dönük yeni bir müjde verileceği ihtimali de söz konusu değil. Muhtar Mahallesi için, istedi başkan kırmadı. Osman Gazi, ilçemize bağlı Yunuseli Mahallesi'nde Muhtar Mesut Sakar'ın zaman zaman hizmet taleplerini yazıp çizdik. Muhtar Mahallesi için sıraladığı taleplerinde hep ısrarcı oldu. Çeşitli zamanlarda ve zeminlerde bunları istemeye devam etti. Belki çok bağırdı, çağırdı ama isteği şahsına değil, mahallesineydi. Sonunda Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de Sakar'ın taleplerinden biri olan spor tesisinin temelini söz verdiği gibi dün Yunuseli'de törenle attı. Atalarımız, ağlamayan çocuğa meme verilmez diye boşuna dememişler. Muhtar Sakar çok heyecanlıydı. İsteklerini dillendirirken kullandığı ifadelerde belki zaman zaman başkanları üzdü ama sonunda mahallesine spor tesisi kazandırmayı başardı. Yunuseli Mahallesi muhtarını kırmayan Başkan Mustafa Bozbey de böylece semte yeni modern bir spor tesisi kazandırmak için ilk kazmayı vurmuş oldu.
Çocuklar ve diğer semt sakinlerinin de faydalanabileceği tesisler hizmete girdiğinde gençlerin kötü alışkanlıklardan uzaklaşmasına da vesile olunacak. Büyükşehir Belediyesi, ne bu nedenle o mahallenin bir sakini olarak biz de teşekkür ediyoruz. Bursaspor hepsini satar. Bursaspor'dan her olumlu haber duyduğumuzda biz de keyifleniyoruz. Gerçekten, bu kentin temsilcisi olan takımımızın saplandığı borç batağından, en diplerden adım adım zirveye yükselişini gururla seyrediyoruz. iki milyar liralık borcun yarısı ödenmiş. Kalan borcun yüzde yetmişinin eski başkanlardan Ali Ay'a, yüzde otuzunun ise kamuya ve piyasaya olan borçlar olduğu açıklandı. Eminiz o sorun da çözülecektir. Bursaspor yöneticileri daha bir iki gün önce, gelecek sezon için satışa çıkarılan kombinelerin otuz bin adedinin tükendiğini de duyurdular. Bu müthiş bir rakam. Daha sezonun başlamasına çok var. kırk iki bin seyirci kapasiteli stadyumda gelecek sezon kim bilir kombinelerin tümü satılmış olacak. Böylece, her hafta bilet almak isteyenler arasalar da bulamayacak. Kombinesi olmayanlar, gidemeyeceklerin yerine devir ve aktarmayla maça girme şansı bulabilecekler. Sezonu biletlerin tümü kombineye dönüşmüş olarak başlamak ve bitirmek Bursaspor'a da büyük moral olacaktır. Sportif başarı geldiğinde de tribündeki taraftarın aidiyet duygusu daha da artacaktır. Bursaspor'un önümüzdeki sezon ikinci Ligde hiç takılmadan birinci Lige yükselmesi için tüm hazırlıklar yapılıyor. Başkan ve yönetim yoğun bir çalışma içerisinde. Umarız hedeflere sorunsuz ulaşılır. Bursaspor'un yeri her daim Süper Lig'dir. Ona yaklaşmaya da artık iki sezonumuz var. Sonrasında Başkan Enes Çelik'in Avrupa hedefini de önemsiyoruz. Şehir destek verirse, niye o günleri yeniden yaşamayalım?